Öyle günler yaşıyor, öyle bir dönemden geçiyoruz ki bu dönemdeki ilginçliklere bilmem şu dünya tarihi şahitlik etmiş midir? Şu günlerde yaşadıklarımız ve bizzat gözlemlerimizle görüp kulaklarımızla işittiklerimiz, tarih boyunca inanın benzeri görülmemiş ilginçlikler ve dudak uçuklatan garabetlerle doludur. Kimi kafirler çıkıp Allah'ın en değerli peygamberi olan Ahmet Aleyhisselam'a hakaret ediyor, birileri de çıkıp o kutlu peygamberin adını taşıdıkları halde Jesus Charlie, hepimiz Charlie diyerek o kafirleri zımmen destekleyip teyit edebiliyorlar. Yüce Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Eğer antlaşmalarından sonra yeminlerini bozup dininize dil uzatırlarsa, küfrün elebaşlarıyla savaşın, öldürün. Çünkü onlar yeminlerine riayet etmeyen kimselerdir. Umulur ki vazgeçerler. Andolsun onlara Tebük gazvesine giderken söyledikleri o alaylı sözleri soracak olsan, elbette şöyle diyeceklerdir. Biz sadece eğlenip şakalaşıyorduk. De ki, Allah'la, onun ayetleriyle ve Resulüyle mi alay ediyorsunuz? Özür dilemeyin. Siz iman ettikten sonra gerçekten de kafir oldunuz. İbni Abbas radıyallahu andan şöyle rivayet edilmiştir. Gözleri görmeyen ama birisinin bir cariyesi vardı. Bu kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme küfreder. Hakkında yakışıksız şeyler söylerdi. Ama adam onu bundan nehyeder fakat kadın vazgeçmez. Ama yine onu men eder. Ama dinlemezdi. Kadın bir gece yine Resulullah hakkında yakışıksız şeyler söylemeye, ona küfretmeye başladı. Bunun üzerine ama hançeri aldı. Kadının karnına sapladı ve üzerine yüklenip onu öldürdü. Ayakları arasına bir çocuk düştü. Sabah olunca olay Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme anlatıldı. Resulullah halkı toplayıp şöyle dedi. Bu işi yapan şahsı Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz onun üzerinde benim hakkım var. Ama ayağa kalkarsa müstesna. Bunun üzerine ama kişi kalktı. Safları yararak ve sağa sola yalpalayarak gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne oturdu. Ve ya Resulallah, ben o kadının sahibiyim. O kadın sana küfreder ve hakkında çirkin sözler söylerdi. Onu nehyederdim, dinlemez, men ederdim, vazgeçmezdi. Benim ondan inci tanesi gibi iki oğlum var. O bana karşı da yumuşaktı. Dün gece yine sana sövmeye ve hakkında çirkin sözler söylemeye başladı. Ben de hançeri alıp karnına sapladım. Üzerine yüklenip onu öldürdüm, dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, dikkat edin ve şahit olun ki o kadının kanı hederdir, kısas gerekmez buyurdu. Bu rivayetten peygamberimize kim hakaret ederse öldürün diye bir şey anlamamak gerekir. Dikkat edilmesi gereken nokta bu hakareti edenin normal karşılanmayacağı ve tolere edilemeyeceğidir. Başka bir ayette Resul'e karşı gelip müminlerin yolundan başka bir yola gideni o yönde bırakır ve cehenneme sokarız. Orası ne kötü bir yerdir buyruluyor. Yüce Allah şeytanlaşmış Fransa'dan dünyada da ahirette de nebisinin intikamını alacak.
bu yaptıklarını yanlarına bırakmayacaktır. Buna inancımız sonsuzdur. Hazreti Peygamber'in saygınlığına büyük bir önem atfeden, bu yüzden de ona sövenlerin, ayıplayanların ve küçümseyenlerin veya bunları çağrıştıracak imali davranışlarda bulunanların ölümle cezalandırılacağına kani olan İslam bilginleri, özellikle de Maliki alimler, Allah elçisine olan hassasiyetlerini gereğinden fazla düzeye çıkarmışlar. Peygamberin gömleği veya gömleğinin düğmesi kirlidir diyen, bununla da peygamberi ayıplamayı veya noksanlığı kasteden bireylerin de yine ölümle cezalandırılacağını belirtmişlerdir. Yine onlar Peygamber aleyhisselama hakaret edenler ve hicvedenler gibi Hazreti Peygamber aleyhisselamı hicveden şiirleri yazarak ya da ezberleyerek başkalarına nakleden ve bu işi de isteyerek yapan bireylerin de söz konusu cezaya çarptırılacaklarına kani olmuşlardır.